Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi iki yılına ilişkin il bazında gayri safi yurt içi hasıla verilerini açıkladı. Kişi başına düşen gelirin en yüksek olduğu il Kocaeli olurken, gayri safi yurt içi hasıladan en fazla pay alan il ise İstanbul oldu. Verilere göre Isparta'nın kişi başına düşen geliri ise yüz yirmi beş bin altı yüz kırk dokuz lira olarak açıklandı. Yılların ortalamasına bakıldığı zaman Isparta'nın kişi başına düşen geliri her geçen yıl arttı. Buna göre Isparta'nın iki bin yirmi yılında kırk yedi bin dokuz yüz yetmiş beş lira olan kişi başına düşen geliri iki bin yirmi birde altmış iki bin beş yüz otuz yedi liraya yükseldi. Isparta'nın kişi başına düşen geliri bir yılda altmış üç bin yüz on iki lira artış gösterdi. Batı Akdeniz'in diğer illeri Antalya ve Burdur'un kişi başına düşen geliri Isparta'dan fazla oldu. Burdur'un iki bin yirmi iki yılında kişi başına düşen geliri yüz otuz beş bin beş yüz seksen lira olarak açıklanırken Antalya'nın ise yüz doksan bin dört yüz doksan dokuz lira oldu.